Ben bir perşembe sabahı ofisime geldim. Mektupta şu yazıyor. İşte biz Hakkari'deyiz. Bizim okulun ısısı yok. Bir de bilmem ne e, sınavlarına gireceğiz. Harç ödenmesi gerek. O yok. E, ben seni çok seviyorum. Bizi ziyarete gelir misin dedi. Perşembe mektup geldi, ben pazartesi orada. Ve okula gittik. Kız nasıl sarılıyor boynuma. Benim diyor bütün arkadaşlarım benimle diyor alay etti diyor. Ama sen geldin, ben biliyordum geleceğini. Ne yapabiliriz biz buraya? Başka bunları yapalım da başka ne yapabiliriz? Dediler ki ya bizim sinemamız var ama hani bu çocukların vizyonu için falan buraya film gönderen yok. Şark sineması yapalım. Hazırladık ekibi, filmler gitti, hep beraber izleyeceğiz. Bu sefer ben yanıma Birol Topuz'u götürdüm, dünya şampiyonu. Bizim yakışıklı Murat Boz'u götürdüm, kızlar seviyor yakışıklı diye. O da Karadeniz Ereğli'den çıkmış devlet memuru çocuğu. Bak ben Kırıkkale'den çıktım, normal bir devlet memuru çocuğum, ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Böyle bakıyorlar, ne var bunda, bu yapmış biz de yaparız desinler. Bak bu arkadaş Tunceli, bu arkadaş Alevi, bu arkadaş gelmiş dünya şampiyonu olmuş. Bu arkadaş da Karadeniz Ereğli'den bir devlet memuru çıkmış. Bak işte Türkiye'nin en iyi popçularından biri. Yani size kimsenin hayallerinizi sınırlamasına müsaade